Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapacağım? Bugün kozalak mantısı yapacağım inşallah. Bu benim üçüncü yemeğim. Ee, üç tane yufka alıyorsunuz arkadaşlar, güzel tazesinden. Bugün aldım ben tam taze. Her zaman aldığımız yufkamızdan, yufkacımızdan. Bunları bu şekilde doğruyoruz. Yufkanız ne kadar büyük olursa mantınız o kadar daha çok çıkıyor. Yufkanıza göre oluyor bu. Çok da güzel oluyor. Çok pratik. Çok lezzetli oluyor. Besinli, yoğurtlu, kıymalı her şeyi var. Bunları bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu şekil kesiyorum. Tamamdır. Ondan sonra bunları sarmaya geçiyorum. Bu şekil pipetten sarıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Burayı biraz ıslatıyoruz. Bu şekil çıkarıyoruz. Bu şekil oluyor. Çok basit, çok güzel. Ve herkesin yapabileceği bir şey. Böyle ıslatıyoruz burayı da. Ondan sonra çıkarıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu benim üçüncü videom. Daha çok yemekler gelecek. Daha çok tepsi yemeklerim var, tencere yemeklerim var, tatlılar var. Bugün mantı yapayım dedim. Kozalak mantısı. Bu da çok güzel oluyor. Bu şekil. Hiç yemek bilmeyen bile olsa bunu yapar. Üniversite öğrencileri yapar. Gençler. Herkes yapar bunu yani. Yeni evlenenler eşlerine güzel mantılar yapsınlar. Bu şekilde buraya da ıslatıyoruz. Arkadaşlar ben mantılarımı sardım. beş altı tane kaldı. Bunları da sarayım. Çok da güzel gözüküyorlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı yaparsanız, yazarsanız çok sevinirim. Beğendiklerinizi söyleyebilirsiniz. Hangi yemekleri görmek isterseniz söyleyebilirsiniz. Lütfen abone olun. Evet arkadaşlar. Son mantımı sarıyorum. Mantılar bitti arkadaşlar. Hepsi bu kadar çıktı mantılarım arkadaş. Ben şimdi bunları kızartayım, içinde yapayım, geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Kıymasını yapıyorum şu anda içine. Altını yaktım ocağımın. İki, iki tane soğanım var. Ben doğradım önceden. İki tane de yeşil biberim var, sivri biberim. Bunları güzelce kavuruyoruz. Arkadaşlar yeşil biber koymayanlar da var, koyanlar da var. Ben koydum, evde vardı koydum. Daha güzel olsun diye, daha lezzetli. Evinizde varsa koyabilirsiniz. Yoksa sadece soğan, kıyma, baharatı da olabilir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız, beğendiğiniz yemekleri söylerseniz sevinirim. İsterseniz şu yemekte olsun derseniz sevinirim arkadaşlar. Biraz daha sotelensin. Kıymamı koyacağım. Arkadaşlar bu benim üçüncü videom. Söylemiştim az önce. Şu anda yani daha çok abone olursa, daha çok beğeni olursa daha güzel olur. Abone yap olursanız, beğeni olur yaparsanız sevinirim. Bu kadar yeterlidir herhalde buna. Kıymamı koyayım. Arkadaşlar üç yüz gram kıymam var. Bunu da dökeyim içine.
Baharatlarım: bir kaşık karabiberim, bir kaşık çay kaşığı tuzum var, iki kaşık çay kaşığı da pul biberim var arkadaşlar. Bunların hepsini böyle kavuruyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu yaptım, hazırladım. Bunu bu, tamam, bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Şimdi mantılarımı kızartmaya geçiyorum arkadaşlar. Bu tamamdır. Her şey tamam. Bu böyle dursun. Yan tarafında. Bu şekilde. Buna da yufkalarımı kızartacağım, mantılarımı. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları da bu şekilde kızartıyoruz güzelce. Bunları yaparken arkadaşlar yakmayın, çok kızartmayın. Altın sarısı olsunlar. Çok yandığı zaman şık durmuyorlar. Arkadaşlar bu çok güzel bir yemek. Çok şık bir yemek. Ben ilk gördüğümde çok hoşuma gitmişti yediğimde. Çok da beğenmiştim. Çok da faydalı bulmuştum. Mantısı var, yoğurtu var, kıyması var. Çok sağlıklı da bir yemek. Bu şekilde kızartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kızartıyoruz. Çok da yanmasınlar. Çok güzel gözüküyorlar. Bunun yağı arkadaşlar, yağ ölçüsü vermedim. E, zaten belli oluyor, gözüküyor. Derin bir yağ olması gerekiyor. Yani börekleriniz, mantılarınız çok güzel kızarması lazım. Yağ ölçüsü o yüzden söylemedim. Şu kadar yağ olacak, bu kadar yağ olacak diye. Zaten içini hazırlamak zaten belli oluyor. Zaten iki üç dakika sürüyor. Bunlar çok zor bir şey de değil zaten. Bu şekil arkadaşlar. Bu şekil kızarttım yeterli oluyor. Çok da yanmasınlar. Arkadaşlar mantılarımı da kızarttım. Çok da güzel kızardılar. Çıtır çıtır oldular. Lezzetli.
Arkadaşlar çok güzel bir yemek, çok şık bir yemek. Lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni de izlerseniz, yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bunları da aldım. Bu şekil. Arkadaşlar mantılarımı kızarttım. Yoğurtumu hazırladım. Maydanozumu hazırladım. Tabağımı da hazırladım. Şimdi mantılarımızı dizmeye başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde diziyoruz. Bu yemeği herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bir yemek. Bu benim üçüncü yemeğim. İnşallah daha ilerlere gideriz. Abone olursanız, beğeni yaparsanız daha ilerlere gideriz. Arkadaşlar mantımı da dizdim. Şimdi kıymamı koyuyorum. Bu şekilde kıymayı koyuyoruz arkadaşlar. Daha da yayabilirsiniz bu şekil. Bu yeterlidir. Burada da sarımsaklı yoğurtum var. Bunu da böyle üzerine gezdiriyoruz. Yoğurtum da ev yoğurtudur. Kendim yapıyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yemeğimi izleyip yorum yaparsanız sevinirim. Üzerine de sosum var. Arkadaşlar şimdi de sosumu döküyorum üzerine böyle tereyağımla. İçinde pul biberi var. Üzerine de maydanozumuzu döküyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da sevinirim. Herkese afiyet olsun. Hoşça kal.